Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte LOU'yu alacağım. Arkadaşlar, Brawl Pass'te görüyorsunuz, şurada Lou var ve benim de 229 tane taşım var. Bugün arkadaşlar dediğim gibi LOU'yu alacağız. Ama abi ondan önce bir tane maç atmak istiyorum. Maç atınca abi şeyim de olacak, kademem falan da olacak. Hani şu şey de olacak. 476 olan şey 500 olacak. Hemen hesaplaşmada bir maç atının bolluk kıtlık hangisiydi aga? Bu. Bunu sevmiyorum. O yüzden ne alalım, ne alalım, ne alalım. Surge almak istedim arkadaşlar nedense. Öyle bir Surge oynayasım geldi açıkçası. Hadi bakalım, İnşallah iyi Surge oynarım. Surge'de büyük bir iddiam yok. O yüzden iyi oynadığımı düşünmüyorum. İnşallah iyi oynarım ya, hadi. Evet, şurada bir kutu var ve bu kutuyu alacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar yanımda babam canlı ders yapıyor. Umarım sesi size gelmez. Şöyle iki yükümüz oldu. Gayet iyi gidiyoruz. Şuradan bir ulti kasmak istiyorum açıkçası birinden arkadaşlar. Ultisini bana atacağını düşünüyorum. O yüzden kesinlikle geçeceğim ondan. Bak inşallah mayın yemem. Güzel, çok iyiyiz. Al işte. Abi 4 falan kalıyor herhalde, bir bakacağım. Tam olarak 4 kaldı arkadaşlar. Bu maçtan sonra %90 o kutuyu açacağız ve LOU'yu da alacağız. Yani Brawl Pass alıp LOU'yu alacağız. Gerçekten çok güzel olacak arkadaşlar. Arkadaşlar videoma like atmamı istemeyince like atmıyorsunuz. Yani bir like'ınızı çok görmeyin lütfen. Bir de şu kutuyu alırsak nice olur cidden. Bu arada boğazımda balgam ne var? Yani sesim şey yapıyorum, şey yapıyorum. Hala balgam orada kalıyor. La, ciddiyim, bir vuruş istiyorum bak. Öldürmeyeceğim bak. Ciddiyim, öldürmeyeceğim. Sadece ulti kasacağım. Anlaştık mı kankam? Ama böyle bir şey olamaz abi. Ben ulti... Hey tamam geldi abi, gördüğünüz gibi. LOU'yu alacağım şimdi. Cidden söyle bu arada çok gıcık oldum. Lanet olsun Surge. Yani arkadaşlar alacağım. Canlıyım tabii ki de. Abi şurada LOU'yu görüyorsunuz. Lou gerçekten güzel bir karakter bence. Ve Brawl Pass açıldı ve SS alabilir miyim? Şöyle la SS'im gitti. Biri davet attı, SS'im gitti. Bu arada şu SS açacağım. Kutuların size gelsin böyle. Hafiften açacağım. Hellboy Mike'dan başlayalım. Güzel bir skin bence. Şimdi Mega kutu açacağım. Buradan bir de Amber falan veriyormuş. Ne güzel şey olur. Açıyorum. Ve çıkmadı. 518 altın. Bu arada ben bunları açarken altınım bayağı yükselecek. Şuraya bunu açıyorum. Lütfen. Hadi lütfen. Amber çıksın aga. Amber aşağıda bir yazacak. Açıyorum bak. Bir görün. Ama işte kalan bonus. Oranıma da bir de bakmak istiyorum. Oranım 0 falan mı? Bu ne yani? Bu şans ne? Aslında oranım da çok düşük değil yani. Düşük bir oran değil. Amber'ın çıkabilir yani. Amber çıkabilir arkadaşlar. Ama çıkmıyor bak. Bununla bir yazacak. Öyle böyle bir hissettim. Bununla bir yazacak. Aşağı iyi bakın. Zoomlayacağım. Yine zoomlayacağım yani. Bir yazacak. Aga. Ve buradan Amber çıkmayacak. Ben biliyorum bu işi arkadaşlar. Burada LOU'yu da hemen alalım. Ve Lou geliyor. Lou helal lan sana. Çok güzel karaktersin. Çok sevimli bir karakter bence. Şöyle bunun hepsini tabii ki de LOU'ya vereceğiz. Zaten tek ona verebiliyorum. Diğerlerine veremiyorum arkadaşlar.